Var. Heh. Tamam, yandı şimdi. Evet arkadaşlar, sen tutabilirsin bunu. Bunları biz getirmiştik zaten. Siz verdiniz, biz getirdik. Tavanını da yaptırdığımız ev burası. O kanser hastası bir anne ve bir oğlu beraber yaşadıkları birisi vermiş. Çok kötü bir evdi. Biraz yaşanılır bir hale getirdik. Şimdi eksiğimiz bu evde banyo yok. Bu evin banyosu yok arkadaşlar. Burada zaten çok kötüydü. Ancak destek geldiği kadar yaptığımız için ancak bu kadar oldu. Yine de Allah razı olsun. Bu kadına bayağı bir güzel işler yapıldı. Kendisine de yapıldı. Şimdi biz istedik ki hani bize bir penci arkadaşımız pencerelere pen yapacak. Kendisi yapacak kendinden. Bir de duşakabin yapacak. Buraya içeriye duşakabin yapacak. Buranın ışığı yok. Biraz karanlık. Onun flaşı yanıyor muydu? Nasıl yanıyordu? Yanıyor mu bura? Ha, yandı yandı. Bura yanıyor. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası bir mutfak gibi bir şey ama pek de kullanılabilecek bir şekilde değil. O yüzden biz de dedik ki en azından banyoyu burada yerlerde yapıyorlarmış banyoyu. Bu şekilde sağlıksız ve rahatsız olur. En azından dedik şu köşeye böyle bir duşakabin yeri yapılır. Onu da pence arkadaş yapacak. Oraya kadar o da tamam. Pencereleri de pence arkadaş yapacak. Kendinden, kendi kesesinden Allah razı olsun. Yalnız buradan benim çağrım şu. Pence arkadaşın söylediği buraya pireket döşenip pireket dolusu beton dökülmesi gerekiyormuş. İşte üstüne de böyle bir şey yapılıp duşakabin olayı onun üzerine yapılması gerekiyormuş. Buraya varsa bunu yapabilecek çimentosunu, kumunu, pireketini yardım edecek olan varsa bize alıp verirse biz bir usta buluruz, o ustaya yaptırırız. Ya da usta varsa siz ben yaptırırım onu diyen birisi varsa bunun tabanı yapılsın. Bu taban yapıldıktan sonra pencereler ve duşakabin olayı da yapılacak. Bu anne ve çocuğun, bu kanser tedavisi gören anne ve özürlü çocuğu zaten. Bu ikisi birbirine tutunmuşlar. Bunlar gerçekten çok kötü durumdalar arkadaşlar. Yani biz onun için burayı bırakmıyoruz. Bunun gibi bir sürü evde var böyle. Gidip bakıyoruz. Çıkabiliriz.
Çıkalım.
Gösterdik zaten.
Evet.
Yani gidip bakıyoruz fakat bunların biraz daha ihtiyaçları var. Bu banyolarını da yapalım diyoruz. Yine biz erzaklarını veriyoruz. Az önce erzak da getirdik. Sağ olsun yurt dışından bir arkadaşımız. Buradan onu da söyleyeyim. Arkadaşımız hayırlısıysa çocuğum olsun diyor. Bana dua edin diyor. Sizler de buradan dua edin. Hep beraber dua edelim. Allah Rabbim ona çocuk nasip etsin, çocuk versin.
Amin.
Amin.
Olmayanlara, isteyenlere de versin.
Amin.
Olanların da çocuklarını sağlıklı, ilimli, bu memlekete yakışır çocuklar eylesin.
Amin.
Hepimizin çocuklarını. Buradan tekrar söylüyorum, çağrımızdır. Birçok şeyi yaptık. Bunlara banyo yapmamız şart. Bir duşakabin yeri yapılacak. Duşakabini ve pencereleri bir pencere arkadaş yapacak. Sadece duşakabin yerinin altı beton dökülecek, plaket düşülecek. Bu konuda sizlerden yardım ve destek istiyorum arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar.